Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün kuzenimle kalma vlog çekiyoruz.
Kesik kesik. Mantım
Şimdi
ve
böyle koyabilir miyiz telefonu?
termos aldım arkadaşlar.
Şimdi arkadaşlar vlogumuza devam edelim. Evet arkadaşlar, videomuzun makyajımızı yaptık ve gece üçte uyuyacağız. Onu söyleyeyim. Onun için çok heyecanlıyım. Makyaj yaparken ağır çekim aldık. Onun için haber vermem lazımdı. Neyse hadi devam edelim. Evet arkadaşlar, vlog bitti. Bu kadardı. Sabah oldu. Vlogumuz bu kadardı. Bay bay.